Değerli arkadaşlar, şimdi geldi sıra Farsça'da bizim çokça kullandığımız ön eklerimize. Ona da B diyoruz. Ön ekler. Ön ekler. Evet değerli arkadaşlar, ön eklerimizi de şuraya yazıyoruz. Bir B ekimiz. B. Olumsuzluk ifade eden bir ekimizdir bu arkadaşlar. Mesela bi namaz. Bi namaz. Namazsız demektir. Bi namaz. Biz bunu Türkçe'de bey namaz diye de telaffuz ettiğimiz oluyor arkadaşlar. Bi namaz, bey namaz. Aynı şekilde biz bunu değerli arkadaşlar böyle ayrı yazabildiğimiz gibi bazen şu şekilde de yazdığımız olur. Beynamaz şeklinde değerli arkadaşlar. Sonra biçare aslında şöyledir. Ama o kadar çok kullanırız ki biz bu biçareyi elimizi kaldırmadan ecdadımız bunu şu şekilde yazmışlar. Biçare. Çaresiz demektir değerli arkadaşlar. Biçare, çaresiz. Sonra bir haber. Bir haber. Evet. Olandan bitenden habersiz demektir. Bir haber. Bir taraf. Bir taraf. Aynı şekilde bu da tarafsız anlamına geliyor değerli arkadaşlar. Bir misal daha bikar. Bikar. Bu da karsız. Aynı zamanda biz bunu bekar diye okuyoruz arkadaşlar Türkçemizde. Bekar. Evet, bekarlık bikarların kârıdır. Bikar. Bunu o zaman biz birleşik yazıyoruz. Şu şekilde. Daha ziyade. Bikar. Demek ki birinci ön ekimiz değerli arkadaşlar, bi ekimiz olumsuzluk ifade ediyormuş.